Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün matematik dersinde zihinden çıkarma işlemleri nasıl yapılır? Bu konuyu ele alacağız. Sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtığınız zaman yüklediğim videolardan ve duyurularımdan haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Evet, zihinden çıkarma yap- yapmak için onluk taban bloklarına yararlanarak yapalım ilk önce. Somutlaştırmaya çalışalım isterseniz sevgili öğrenciler. Onluk taban bloklarında seksen tane onluktan şey pardon seksenden yirmiyi çıkaracağız onluk tabanlarından. Bakalım nasıl yapıyoruz. sekiz tane onluk taban bloğu var. iki onluğu çıkaracağımıza göre ne yapıyoruz? Sevgili öğrenciler, iki tane onluğu çıkarıyoruz. Onun katı olan sayılarla zihinden çıkarma yaparken sevgili öğrenciler sıfırlar yokmuş gibi sadece onlukları çıkarabilirsiniz. Yani sekiz onluktan iki onluğu çıkardığınızda altı onluk kalır. altı onluk da kaça eşittir? Hemen yanına sıfır ekliyoruz. altmışa eşittir. altının yanına hemen bir sıfır eklediğinizde çıkarma, zihinden çıkarma işleminin sonucunu bulacaksınız sevgili öğrenciler. altı onluk da altmışa eşittir diyoruz ya da altının yanına bir sıfır ekleyerek de zihinden çıkarma işlemini tamamlayabilirsiniz. Şimdi elliden yirmiyi çıkaralım sevgili öğrenciler. Ne yapıyoruz? Sıfırlar yokmuş gibi sadece beş onluktan iki onluğu çıkarıyoruz. iki onluk, üç onluk kalır. Yanına hemen bir sıfır ekliyoruz. üç onluk da otuza eşittir diyoruz. Sonucumuz zihinden çıkarma işlemi sonucu otuzdur. Şimdi seksenden altmışı çıkaracağız. Yine sıfırlar yokmuş gibi davranıyoruz. sekiz onluktan altı onluğu çıkarıyoruz. iki onluk kalır, yanına sıfır eklediğimizde seksenden yirmiyi çıkardığımızda zihinden sonucun yirmi olduğunu buluyoruz. Evet. Arımaya taşıdığı otuz kova balın yirmi kovasını komşusuna verdi. Arımayanın kaç kova balı kaldı? Bunu zihinden yapalım sevgili öğrenciler. Yani otuzdan yirmiyi çıkarıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce üç onluktan sıfırlar yokmuş gibi hareket ediyoruz. üçten ikiyi çıkarıyoruz. bir kalır, hemen yanına bir sıfır ekleyerek sonucu on olduğunu buluyoruz sevgili öğrenciler.
Birler basamağında sıfır bulunan sayıların yalnızca onlukları çıkarılıp bulunan sayının sonuna bir tane sıfır eklenirse çok çabuk zihinden çıkarma işlemi yapmış olabiliriz. Özellikle birler basamağında sıfır olan sayılarla zihinden e, çıkarma işlemi çok daha basit oluyor. Sadece onluklarla işlem yapıyoruz sevgili öğrenciler. Başka bir örnek yapalım. kırktan yirmiyi çıkaracağız. Yine sıfırlar yokmuş gibi davranıyoruz. dörtten ikiyi çıkarıyoruz. iki kalır. Hemen yanına bir sıfır ekliyoruz. Gördüğünüz gibi kırktan yirmi çıkarırsa yirmi kalır. on ve onun katı olan bir sayıdan birler basamağı sıfır olan başka bir sayı çıkarılırken sevgili öğrenciler birlikler düşünülmüyor. Hiç dikkate almıyoruz birlikleri. Sadece onluklarla işlem yapıyoruz ve çıkarma işlemini yapıyoruz. Bulunan sayının sonuna da bir tane sıfır ekliyoruz. Şimdi seksenden kırkı çıkaralım. Yine sıfırı hiç görmüyoruz. sekizden dördü çıkarıyoruz. dört kalır. Hemen yanına bu dört tane bir onluktur aslında. Hemen yanına dört onlukta kırk eşit olduğunu koyuyoruz. Bir sıfır ekliyoruz. seksenden kırk çıkarsa kırk kalır deriz. altmıştan otuzu çıkaracağız sevgili öğrenciler. Ne yapıyoruz? Sıfırı dikkate almıyoruz. Onlukları çıkarıyoruz. altıdan üç çıktı. üç onluk kalır. üç onluk da otuza eşittir. Yani altmıştan otuz çıktı. otuz kalır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi kırktan otuzu çıkarıyoruz. Yani dört sıfırları dikkate almıyoruz. Birliklerdeki sıfırları. Sadece onluklarda çıkarma işlemi yapıyoruz. dört onluktan üç onluk çıktı. Bir onluk kalır. Bir onluk da ona eşittir. kırktan otuz çıktı. on kalır sevgili öğrenciler. Şimdi elliden yirmiyi çıkaralım. Yine birlikleri hiç dikkate almıyoruz. Sıfırları görmüyoruz. Sadece onluklardaki sayılar, yani beşten ikiyi çıkaracağız. beşten iki çıktı. üç kalır. Yani bu üç onluğa eşittir. Zaten üç onlukta otuz eşittir. üçün yanına bir sıfır eklediğimizde zaten otuz eder. elliden yirmi çıktı. otuz kalır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi doksandan kırkı çıkaralım. Yine birliklerdeki sıfırı hiç dikkate almıyoruz. Onluklardaki sayıları dokuz, dokuz ile dördü çıkarıyoruz. dokuzdan dört çıktı. beş kalır. Yani bu beş onluktur aslında. beşin yanına bir sıfır eklediğimizde yani beş onluğun elliye eşit olduğunu da görüyoruz. doksandan kırk çıktı. elli kalır diyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi son, son bir tane yapalım. yetmişten elliyi çıkaralım. Yine birler basamağındaki sıfırı dikkate almıyoruz. Onlar basamağındaki sayıları yani yediden beşi çıkaracağız.
yediden beş çıktı, iki kalır. Yani bu iki onluğa eşittir zaten onluk olduğu için. Yanına bir sıfır ekliyoruz. yirmi eder. Yani iki onluk kaç eşittir? yirmiye eşittir. yetmişten elli çıktı. yirmi kalır sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.